Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 2023 LGS sınavının matematik sorularını çözeceğiz. Arkadaşlar iki video şeklinde çekeceğiz. 10 soru 10 soru şeklinde. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, burada bir sayı doğrusu verilmiş arkadaşlar. Üslü ifadeleri yukarıdaki sayı doğrusunda değerlerine karşılık gelen noktalara yerleştirilecektir. Buna göre diyor hangi renkteki doğru parçası üzerine en fazla sayıda üslü ifade yerleştirilir demiş. Şimdi burada arkadaşlar baktığımız zaman 1 üssü eksi 5 nedir? Değeri 1'dir. 1 nerede? Şurada bir yerde. 3'ün eksi 3'ün karesi ne yapar? 9 yapar. 9 nerede? Şurada bir yerde. Bakın yerlerine yazıyorum tek tek. 2'nin eksi 3. kuvveti, bunu nasıl yazarız arkadaşlar? 1 bölü 2'nin küpü şeklinde yazarız. Bu da nedir? 1 bölü 8'dir. 1 bölü 8 0 ile 1 arasında arkadaşlar. Şurada bir yerde diyelim. Eksi 3'ün karesi de arkadaşlar burada kare sadece 3'ün üstünde olduğu için neye eşittir? Eksi 9'a. O da şurada bir yerde. Şimdi üzerinde en fazla sayının olduğu yer. Dikkat edin, yeşil bölgede ne yaptı? 1 ve 1 bölü 8 oluştu. Doğru cevabımız C şıkkı. Mavi bölgede hiç sayı yok. Kırmızıda 1, morda 1 şeklinde. Evet. İkinci sorumuz, yukarıdaki iki adet un çuvalı ve bu çuvallarda bulunan un miktarları verilmiştir. Bu çuvallara belli miktarlarda un eklendiğinde çuvallardaki un miktarlarının kilogram cinsinden değerleri aralarında asal olmaktadır. Aralarında asallığı hatırlayalım arkadaşlar. Nasıl oluyordu? Yani her ikisinde ortak bölen sadece 1 oluyordu. Buna göre diyor çuvallara eklenen un miktarının kilogram cinsinden değerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi burada arkadaşlar şıklardan gitmek en mantıklısı. Şöyle yapalım. Şimdi 46 kiloya ben 5 eklersem birinci çuval ikinci çuval diye de belirtmiş zaten. 5 eklersek ne olur? 51 olur. İkincisine de 4 eklersem ne olur? 16 olur. Şimdi arkadaşlar 16'nın çarpanlarında ne var? 2 var. 51'in çarpanları ise 17 ile 3'ün çarpımı arkadaşlar. 3 kere 7 21, elde var 2 51. Her ikisinde ortak bir bölen olmadığı için doğru cevabımız A şıkkı. Diğerlerini de tek tek deneyebilirsiniz. B şıkkında mesela 8 ve 6'yı eklerseniz. Şimdi bu çift sayıyı çift sayı ekliyorsun. Bu da çift sayı, buna da çift sayı ekliyorsun. Her ikisinin en az bir iki ortak böleni vardır. Asal değildir. Ben buna 3 eklersem bakın ne yaptı? 49 yaptı. Ben buna 12'ye 2 eklersem ne yaptı? 14 yaptı. Bakın 14 ile 49'un ortak böleni nedir? 7'dir. 9'a 3 mesela 46'ya 9 eklersek ne yapar arkadaşlar? 59 6 daha 5 55 yapar. 55 yapar. Diğerine de 3 eklersem 15 yapar. Her ikisinin mesela ortak böleni nedir arkadaşlar? 5'tir. Yani arasında asal değildir. Doğru cevabı bulduğunuz zaman geçin arkadaşlar. Ben ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum.
Evet. İkinci sorumuz A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B, A kare B biçiminde gösteriliyor. Yani kök içine almadan bahsetmiş arkadaşlar. LGS sorularında böyle özellikler var arkadaşlar. Üste bilgiyi veriyor. Mutlaka o bilgi de soruyla alakalı oluyor. Onun için verilen bilgiye birazcık dikkat ederseniz iyi olur. Yükseklikleri 5 metre ve 6 metre olan A ile B direkleri arasına boyu 2 metre olan bir fidan dikilmiştir. Bir süre sonra bu fidanın boyu A direğinin yüksekliğinden fazla, B direğinin yüksekliğinden az olmuştur. Buna göre bu fidan dikildikten sonra kaç metre uzamış olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar burada fidanın zaten 2 metre boyu var. Şimdi şöyle yaptığım zaman 2 metre 5 metreye geçmesi ne kadar uzaması gerekiyor? 3 metre uzaması gerekiyor. 2 metre 6 metreye ulaşması için de ne kadar uzaması gerekiyor? 4 metre ama 4 metreyi geçmeyecek. Şimdi 3 ile 4 arasında. Şimdi ben bunu karekök şeklinde yazarsam nedir? Kök 9'dur. Bunu karekök şeklinde yazarsam nedir? Kök 16'dır. Şimdi aşağıdakilerden 9 ile 16 arasında olanı almam gerekiyor. 2'yi kök içine alırsam bakın başta vermişti bilgisini. 4, 4 kere 2 kök 8 yapıyor. Bakın 9'dan küçük bu olamaz. 2'yi içeriye alırsam 4, 4 kere 3 12. Bakın kök 12 9 ile 12 16 arasında. Doğru cevabım B şıkkı. 3'ü içeriye aldım 9, 2 kere 9 18. Bakın bu da 16'dan fazla oldu. 2'yi içeriye alırsam 4, 4 kere 6 24. Bakın bu da ne yaptı? Fazla oldu. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. Dördüncü sorumuz. Yine bakın bir bilgi vermiş. Bir doğal sayı olmak üzere diyor. Kök içerisinde alma ve kareköklü sayılarda çarpmadan bahsetmiş. Şimdi burada çarpmayı vermiş arkadaşlar ama tablomuzda bölme işlemi ile ilgili bir soru sorulmuş. Yukarıdaki bölme işlemi tablosunda K, L, M, N harflerine karşılık gelen sayılar bu harflerle aynı sütunda bulunan mavi kutucuktaki kareköklü ifadenin bu harflerle aynı satırda bulunan sarı kutucuktaki kareköklü ifadeye bölünmesiyle elde edilmiştir. Yani arkadaşlar maviyi sarıya bölerek işlem yapacaksınız. Buna göre diyor bu harflerden hangisinin bir irrasyonel sayı belirtmektedir? İrrasyonel sayı neydi arkadaşlar? Hatırlarsanız köklü sayı olması gerekiyor ama tam kare olmayacak. Kök dışına çıkmayacak yani. Tam kare olduğu zaman zaten ne oluyordu? Rasyonel, yani tam sayı oluyor. Aynı zamanda rasyonel oluyordu. Şimdi burada şöyle yapabiliriz. 45'i 9 çarpı 5 dersek ne olur? 3 kök 5 olur. 72 36 çarpı 2 dersem 6 kök 2 olur. Bu zaten 10 diye çıkar. Şimdi bunu arkadaşlar 150 olarak da bırakabilirsiniz ya da 6 çarpı 25 derseniz eğer 25 dışarıya 5 diye çıkacaktır. 5 kök 6 yapacaktır. 80 arkadaşlar nedir? 16 çarpı 5'ten 4 kök 5 yapar. 18 9 çarpı 2'den 3 kök 2 yapar. 36 zaten 6 diye çıkar. Bu da kök 30 bir şey diye çıkmaz. Bu şekilde kalmak zorunda. Şimdi 3 kök 5'i 4 kök 5'e bölerseniz kök 5'ler gideceği için 3 bölü 4 rasyonel olur. Yani K şıkkı değil, irrasyonel değil. 6 kök 2'yi 3 kök 2'ye bölersek ne olur? Kök 2'ler gider, 6'yı 3'e bölersem 2 yapar. Şimdi tam sayı ama her tam sayı aynı zamanda rasyonel sayı. B şıkkı da değil. 10'u 6'ya bölersem 10 bölü 6 zaten rasyonel sayı. İrrasyonel değil arkadaşlar. Son olarak da demek doğru cevabımız D. Bunu da kök 150 bölü kök 30 olarak alın. Onu da 150 bölü 30 diye yazarsanız eğer arkadaşlar 15'i 3'e bölerseniz kök 5 yapar. Şimdi bu şekilde de alabilirsiniz. Bu sefer de kök 6 ile kök 30'u sadeleştirmeniz gerekiyor. Kök 5 bir irrasyonel sayıdır arkadaşlar. Rasyonel değildir. Yani A bölü B formunda gösterilemez. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Beşinci sorumuz bir olasılık sorusu. Bakın yine yukarıda bilgimizi vermiş. Bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumların sayısı tüm olası durumların sayısı demiş. Aşağıda verilen abaküste 3 basamaklı 423 sayısı modellenmiştir. Şimdi bu abaküsteki boncuklardan bir tanesi. Bakın buna çok dikkat edin arkadaşlar. Sadece bir tanesini hareket ettirebiliyorsunuz. Bulunduğu çubuktan çıkarılarak diğer çubuklardan birine takılıyor. Buna göre diyor abaküste modellenen yeni sayının 500'den büyük olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi ben bir boncuğu hareket ettirebiliyorsam eğer arkadaşlar, mesela buradan başlayalım. Bu boncuğu ya buraya aktaracağım. Buraya aktarırsanız sayıyı da yazabilirsiniz. 333 yapar. Ya da ben bu boncuğu nereye aktarabilirim? Buraya aktarabilirim. O da ne yapar? 324 yapar. Bu boncuk yerine şuradaki üstteki boncuğu da aktarabilirim. Ya buraya aktarırım. Bakın aktarırsam ne olur? 513 yapar. Ya da buraya aktarırım. O da ne yapar arkadaşlar? 414 yapar. Evet, buraya aktarırsam 414 yapar. En son bu boncuğumuz kaldı. Bu boncuğu en başa aktarabilirim. O zaman ne yapar? 522 yapar. Ya da bu boncuğu ortaya aktarabilirim. O zaman ne yapar? 400 arkadaşlar 32 yapar. Şimdi her 3 boncuğu da birer defa hareket ettirebilirsiniz. 6 tane olası durumu vardır. Yani paydaya 6 yazacaksınız. 500'den büyük olanlar şu ve şu arkadaşlar. Yani 2 tane. 6'da 2. Bakın 6'da 1 değil, 6'da 2. Sadeleştirirsek ne olur arkadaşlar? 3'te 1 olur. Doğru cevabımız B şıkkı. Burada anahtar kelime arkadaşlar bir tanesini hareket ettirilmesi.
Evet. Diğer sorumuz A ve B birer doğal sayı olmak üzere, bakın arkadaşlar yine bilgiyi vermiş. Kök içerisine almayla ilgili bir soru. Yukarıdaki kartların ön yüzlerinde birer kareköklü ifade verilmiştir. Her bir kartın arka yüzünde ise ön yüzünde yazan kareköklü ifadenin A kök B biçimindeki farklı gösterimi yazmaktadır. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi bu kartlardan herhangi birinin arka yüzünde yazılı olamaz demiş. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapalım. Bence kök içine almak yerine kök dışına çıkaralım. O daha kolay oluyor bana göre. 12 nedir? 4 ile 3'ün çarpımıdır. 4 dışarıya 2 diye çıkar. Burada 3 olduğu için çarpılır. 6 kök 3 yapar arkadaşlar. Bu zaten 6 kök 5'miş. Şimdi bu da 10 kök 7. Buna da bir şey yapamayız zaten. Şimdi burada arkadaşlar 28'i 4 ve 7 derseniz 4 dışarıya 2 diye çıkar. 5 ile çarpılır. 10 kök 7 yapar. Bakın 10 kök 7 ile eşdeğer. Bu gitti. 27 9 çarpı 3 dersek 9 dışarıya 3 diye çıkar. 2 kere 3 6 kök 3 yapar. Bakın mavi kart. Bu da gitti. Şimdi burada kök 70'i nasıl ayırırsanız ayırın kök dışına çıkaramazsınız. Bu bir dursun. 20 arkadaşlar 4 ile 5'in çarpımıdır. 4 dışarıya 2 diye çıkar. Burada 3 ile çarpılacağı için 6 kök 5 olur. Bakın bu da ne? Sarı kart. Demek ki C şıkkı yazılı olamaz diyoruz. Evet. Bir tane arkadaşlar EBOB EKOK sorusu. Efe ve Kuzey'in her ikisinin de bilye sayıları 50'den fazla ve birbirine eşittir. Efe bilyelerinin tamamını her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde 3 torbaya, Kuzey ise bilyelerin tamamını her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde 4 torbaya aşağıdaki bir yerleştirmiştir. Şimdi buradaki anahtar kelimemiz arkadaşlar 3'e ve 4'e bölünebilmesi ve 50'den fazla olması. Şimdi demek ki bilye sayısı 3 ve 4'ün katı ve 50'den fazla olması gerekiyor. Şimdi 3 ve 4'ün katı bunlar zaten arasında asal olduğu için bunun ekoku kaç olur arkadaşlar? Bunların çarpımıdır, yani 12'dir. Şimdi 12'nin katı olacak ve 50'den fazla olacak. 4 kat deseniz 48 yapar. 5 kat dersem 60 yapar. Bakın 48 ve 60. Hangisini almak zorundayım? 60'ı almak zorundayım. Şimdi 60 tane bilyem varsa en az 60'ı ben 3'e bölersem burada her bir torbada 20 tane bilye olacak. 60'ı 4'e bölersem burada da her bir torbada arkadaşlar 15 tane bilye olacak. Şimdi burada diyor ki Efe ile Kuzey birer torba bilyelerini değiştiriyor. Yani bu buna veriyor, bu da buna veriyor. Kuzey'in toplam bilye sayısı. Kuzey'in arkadaşlar burada kaç var? 3 tane 15'i var. Yani 45. Bir de burada Efe'den 20 geleceği için, hani bir torbayı değiştirdiği için 65 tane bilyesi vardır diyoruz en az. Doğru cevabımız B şıkkı.
Evet, 8. sorumuz arkadaşlar cebirsel ifade ile ilgili bir soru. Dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın kenarlarının uzunlukları şekil 1'de verilmiştir. Bu tarlanın iç bölgesine 3 kenar boyunca kenarlarına paralel olacak biçimde şekil 2'deki gösterildiği gibi bir yol yapılacaktır diyor. Şimdi buna göre diyor yol için ayrılan bölgenin alanının metrekare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bu dikdörtgen cebirsel ifadelerde çarpma işlemi ile ilgili bir sorumuz var. Şimdi burada ne yapabiliriz yolun alanını bulmak için? Büyük sarı dikdörtgenden küçük sarı dikdörtgenin alanını çıkarırsam geriye yolun alanı kalır. Şimdi arkadaşlar bu küçüğün alanını nasıl bulacağız? Önce oradan bahsedelim. Şimdi 6 metre buradan, 6 metre buradan, 12 metre. Yani biz buradan neyi çıkartmamız gerekiyor? 12'yi çıkartmamız gerekiyor. 12'yi çıkartırsanız 2x artı 1 olur. Yani küçük sarı dikdörtgenin uzun kenarı. Şimdi burada dikkat edin kaç metre girmiş? 8 metre. Yani şuradan 8 metreye düştüğünüzü düşünün. Burası da ne yapar? X artı 2 yapar. Şimdi bunun alanını hesaplayalım. İçine yazalım arkadaşlar. 2x ile x'i çarparsam 2x kare. 2x ile 10'u çarparsam ne yapar arkadaşlar? 20x yapar. Sonra 13 ile çarpıyorum. 13 ile x'i çarparsam 13x. 13 ile 10'u çarparsam 130 yapar. Şimdi bunun alanını da buraya yazalım arkadaşlar. Çıkarma işlemi yapacağız. 2x ile x'i çarparsam 2x kare. 2x ile 2'yi çarparsam ne yapar arkadaşlar? 4x. 2x ile evet 2x ile 2'yi çarptım 4x. Şimdi buna geçiyorum. 1 ile x'i çarptım x. 1 ile 2'yi çarptım 2. Şimdi bundan bunu çıkartmam gerekiyor. 2x kareler gider. 20x'ten 4x çıkarsa ne kalır arkadaşlar? 16x kalır. 13x'ten 1x çıkarsa 12x kalır. Ya da şöyle 33'ten 5'i de çıkararak da yapabilirsiniz. 130'dan 2'yi çıkarırsam da 128 kalır. 16 ile 12'yi toplarsam 28x yapar. 28x artı 128. Şimdi şıklara bakalım. 4 kere 7 28x arkadaşlar, 4 kere 2 8, 4 kere 3 12. Bakın doğru cevabımız A şıkkı. Bunları da çarptığınız zaman buna erişmediğini anlayacaksınız. Evet, diğer sorumuz 9. sorumuz 40 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının tamamı yukarıdaki gibi iki gruba ayrıldığında A grubundaki sayıların toplamı B grubundaki sayıların toplamına eşit olmaktadır.
A grubundaki sayılardan biri 40 ve B grubundaki sayılardan biri 5 olduğuna göre B grubundaki en küçük sayı kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar 40'ın çarpanlarını bir yazalım biz buraya. 40'ı şöyle yapalım. 40 nedir arkadaşlar? 40 ile 1'in çarpımı, 20 ile 2'nin çarpımı, 10 ile 4'ün çarpımı, 8 ile de 5'in çarpımı ya da 5 ile de 8'in çarpımı diyelim. Şimdi 40 bu tarafta A grubunda. Şimdi 5 de diğer tarafta. Şimdi ben toplamın eşit olması için bu tarafta toplamın 40 olan sayıları yazmam lazım. Şimdi bir de bu tarafta da 5 varsa 4, 1 daha 5. Mesela 4 ile 1'i bu tarafa yazmam lazım. Bakın 4 ile 1'i bu tarafa yazacağım ki 4, 1 daha 5 buna eşit olsun. Şimdi toplam değil de parça parça eşitmiş gibi düşünün. Şimdi bakın arkadaşlar 20, 10 daha 30, 38, 40. Buraya da ne yazmam gerekiyor arkadaşlar? 2, 8, 10 ve 20'ye bakın. 20, 30, 38, 40. Bakın 40'a eşit oldu. 5, 4, 1 daha 5, 5 eşit oldu. Yani bu tarafta 45 oldu. Bu tarafta 45 oldu. Toplamlar eşit oldu. Şimdi B grubundaki en küçük sayı kaçtır diye. En küçük sayımız kaçtır arkadaşlar? 2'dir. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. 10. sorumuz üslü sayılarla ilgili bir soru arkadaşlar. Diyor ki 4 farklı markaya ait televizyonun TL cinsinden fiyatlarının asal çarpanlarının çarpım şeklinde yazılışı aşağıda gösterilmiştir. Bu asal çarpanlardan küçük olana A'dır demiş. Bakın buradaki anahtar kelimemiz küçük olan sayının A olması. Buna dikkat edin. Bu televizyonlardan birinin fiyatı 10.000. Şimdi 10.000 arkadaşlar nedir? 10 üssü 4'tür. 10 üssü 4'ü de şöyle yazsak. 2 üssü 4 çarpı 5 üssü 4. Şimdi arkadaşlar bu hangisiymiş? Demek ki bu L marka. L marka 10.000'miş. Bakın bunun fiyatı 10.000'miş. Şimdi küçük olan asal sayı şimdi asal çarpanlarına ayrılıyor ve küçük olana A diyor. Demek ki A'nın değeri neymiş? 2'ymiş. B'nin değeri 5'miş. Bakın 2'ye 5, 2'ye 5 ve 2'ye 5. Şimdi en ucuzu hangisidir diyor. 2'nin küpü 5'in küpü. Şimdi ben bunu 2'nin küpü parantezine alırsam pardon 2'nin küpü 5'in küpü neyi alacağım? 10'un küpü parantezine alacağım arkadaşlar. Şimdi burada ne kalacaktır? 5'in karesi kalacaktır. 5'in karesi 25. 25 sonuna 3 sıfır eklersem bunun fiyatı 25.000. K değil büyük ihtimal. Diğerlerine bakalım. Çünkü 10.000 daha az var. Şimdi burada 5'in küpü parantezini alırsak eğer arkadaşlar Pardon, 5'in küpü 10 üssü 3 parantezine alırsak eğer arkadaşlar, yani 5'in küpü ortak ya. Şimdi 2 kere 5 10 üssü 3 parantezine alırsam burada 3'ünü alacağım için ne kalacaktır? 2 üssü 3 kalacaktır. 2 üssü 3 8 arkadaşlar. Yanına 3 0 koydum. 8000 oldu. En son burayı da arkadaşlar ne alabiliriz? 10 üssü 2 parantezine alırız. Burada ne kalır? 5 üssü 4 kalır. 5 üssü 4 nedir? 125. 2 tane de sıfırımız var arkadaşlar. O da ne yapar? 12.500 yapar. En ucuzu hangisidir arkadaşlar? M marka televizyondur diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 2023 LGS sorularının ilk 10'unu çözdük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.